Yenidoğan çetesini çökerten Cumhuriyet Savcısı Yavuz Ergin son günlerde adını sıkça duyduğumuz Yenidoğan çetesini çökerten savcının kim olduğu büyük bir merak konusu oldu. Bu operasyonla birlikte çetenin tüm faaliyetleri durduruldu ve birçok suç örgütü üyesi yakalandı. Bu başarılı operasyonun arkasındaki savcının kim olduğu merak ediliyor. Yenidoğan çetesini çökerten savcının kimliği kamuoyunda büyük bir merak konusu haline geldi. Bu etkili operasyon sayesinde çetenin tüm faaliyetleri durdurulurken birçok suç örgütü üyesi de yakalandı.
Benim seninle bir sorunum olur, gelirim ben sana yaparım. Sen beni alırsın. Eyvallah. Geride kimse yoktur ama ben 50 kişiye talimat verdiysem, benim lafımla 50 kişi hareket ediyorsa sen gelenleri toplamakla bitiremezsin ki.
Ancak bu başarılı operasyonun arkasında duran savcının kim olduğu hala merak ediliyor.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Bolu'da görev yapan bu cesur savcı kendisine gelen tehdit içerikli telefonlarla karşı karşıya kaldı.
Hayır, bunlar normal birileri değil diyorum. Gittiğin poligondan giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin artırılması, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye?
Peki, Yenidoğan çetesini çökerten savcı kim? Yenidoğan çetesini çökerten savcı kim?
Yani mevzu burada kasıtlı olarak zarar vermek.
Makam odasında Mustafa Kemal Zengin tarafından tehdit edilen Cumhuriyet Savcısı Yavuz Engin, 1989 yılında Almanya'da dünyaya geldi.
Adil değil o. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım. Ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa hangi birini alabileceksin?
35 yaşında aslen Bolulu olan Engin, ilk ve ortaokulu Bolu'da, liseyi de Bolu İzzet Baysal Anadolu Lisesi'nde tamamladı.
Yani sağdan mı şey yapacaksın, soldan mı? Hanımı bakkala giderken mi, babası camiye giderken mi, kardeşi mi? Yani neyin tedbirini alacaksın?
TSK, terörist temizliğine ara vermede sosyal medyadan yaptığı paylaşımda, bu sabah sosyal medyada yaptığı paylaşım ile dikkat çekti.
Karşındakinin kim olduğunu bilmiyorsunuz. Ne
Savcı, şahsım ve aileme yönelen eylemler nedeniyle başlatılan soruşturmada, başta Adalet Bakanlığı, HSK'yı temsilen Mehmet Akif Ekinci Başkanımız ve Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılarımız olmak üzere, özellikle soruşturmayı cesaretle yürüten Önder Savcımıza, katkı sunan Mehmet Emir Savcımıza ve İstanbul İl Jandarma Komutanlığı'na ve vatandaşlarımıza şükranlarımı sunarım. Kurt kapanına girerek kucağımıza düşen şahıslar Türk adaletinin elindedir. 2400 yıllık Türk devlet geleneğine kafa tutanlar pişman olacaklar ve bizimle hiç tanışmamış olmayı dileyeceklerdir. Bana destek sunanlar ve sunmayanlar daima hafızamda olacaktır ifadelerini kullandı. Yenidoğan çetesinin çökertilmesinde önemli bir rol üstlenen ve ailesine yönelik tehditlere rağmen geri adım atmayan savcının Bolu'ya geldiğini biliyoruz, ensendeyiz diyen çete üyelerine 16 tane mermim var, gelin hepinize yeter diye karşılık verdiği ortaya çıktı.